Herkese merhaba. Şimdi takipçilerimizden gelen istek doğrultusunda bu videoyu hazırlıyorum. Airfryer temizliğini nasıl yapabiliriz, nasıl yapmalıyız diye yeni alan, yeni kullanıcılar var. Onlarla ilgili fikir vereceğim. Şimdi patates kızarttığım zamanlar ben airfryer temizlemiyorum. Çünkü içi hafif yağlı kaldığı için teflonun ömrünü uzatıyor. Ama et, tavuk ürünleri pişirdiğimiz zaman, balık pişirdiğimiz zaman airfryer'ı en kısa sürede temizlememiz, yıkamamız gerekiyor. Çünkü uzun süre yıkamadığımız zaman kiri kuruyup iyice yapışıyor ve çıkarmakta zorlanabiliyorsunuz. O nedenle patates kızartması yaptığımın dışında hani mesela şu an bir tavuk yemeği hazırladık ve içi hayli kirlendi. Şöyle göstereyim. Son hali bu şekilde. Şimdi işim bittikten sonra ben bunu öncelikle bir miktar su doldurarak içindeki sıcağı ile beraber kirlerin yumuşamasını bekliyorum. Şu an hala airfryer sıcak ve içerisine ben biraz su doldurdum. Yaklaşık hani yemek pişen hizanın biraz üzerine gelecek kadar, yani 2-3 parmak yüksekliğe gelecek şekilde su doldurdum. Şimdi bu suyla beraber içindeki kirler yumuşayacak. Şöyle sıcağında dursun. Ürünümüzün fişini çekebiliriz zaten, çalışmasına gerek yok. Yemek yiyene kadar o su iyice kiri yumuşatacak. Sonrasında da temizliğe devam edeceğiz. Şimdi yemek işimiz bitti tabii. Ürünün soğumasını da bekledik. Soğuduktan sonra çıkan suyun rengini şöyle size göstereyim. Yani sıcak iken içine koyduğumuz suyla beraber yani ürünün yumuşamasını sağladık. Şimdi içerisindeki kirin yoğunluğuna göre bir miktar Pril bulaşık deterjanı veya bir miktar ovma kremini kullanabilirsiniz. Tabii ovma kremi kullanırken süngerin yeşil tarafını değil de sarı tarafını tercih ederseniz daha iyi olur. Yeşil tarafı teflonun yapışmaz özelliğini götürür. Sarı tarafını kullandığınız zaman yapışmaz özelliğini, o kaygan yüzeyine zarar vermemiş olursunuz. Şimdi kir şu şekilde, yakından da göstereyim. Birazcık içerisine ovma kremi dökeceğim. Biraz da şu tabanın içerisine süngeri de hafif ıslatıp ovalayacağız. Evet, soğuk suda yıkamama rağmen gayet temiz oldu içerisi. Şimdi sorun şu, patates pişirdiğim zaman ben hani yıkamadığımı söylemiştim. İçerisinde zaten yağlı kalması çok daha yararlı oluyor açıkçası. Teflon yüzeyin en azından üzerindeki o kaygan özelliğini uzun süre korumasını sağlıyor ama tabii et ürünleri piştiği zaman mutlaka teflon tavasını ve şu süzgecini yıkamamız gerekiyor. O büyük sıkıntı.
Eğer köfte veya kırmızı et türü özellikle yağlı bir yiyecek pişirirseniz de sıcak suda yıkamanızı tavsiye ederim. Sıcak suda yıkandığı zaman daha verimli oluyor. Ovma kremi ve sıcak su çok daha rahat, hani 1-2 yıkamada tertemiz hale getirebiliyor. Bazı takipçilerden rezistansını yıkayıp yıkamadığım yani rezistans temizliği yapıp yapmadığım soranlar oldu. Onu da göstereyim. Hani rezistans temizliği ben hiç yapmadım şu ana kadar. Evet, rezistans şu durumda. Yani henüz çok kirli değil. Açıkçası ben burayı pek temizlemeyi düşünmüyorum. Sebebine gelecek olursak da ürünün yani üzerinde temizlik yaparken yapacağımız ufak bir hata garantiden çıkmasına neden olur. Bir rezistansın yerini oynatırsak, bir fanla vantilatör pervanesine zarar verirsek kullanıcı hatası olarak garantiden çıkar. O nedenle yani garanti süresi boyunca çok ürünü kurcalamamanızı öneririm. Çünkü hassas bir ürün, elektronik bir eşya kolay bir şekilde bozulabilir. Dikkatli olmak lazım. Zaten rezistans üst tarafı çok görünmüyor. Yani fırınlardaki gibi dikkat çekici bir yerde değil. Su zaten kesinlikle vurmayın oraya. İç kartına, devrelerine su ulaşabilir. Yani ürününüz çöp olabilir. Siz sadece tepsisini temizlemekle idare edebilirsiniz diyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.